Devam edeceğiz ama öncesinde görüntülü gazetemizde son sayfamızı biz de çevirelim ve sağlık alanını ilgilendiren bir haber var. Malumunuz mevsim değişikliklerinde kronik yorgunluk hissi var. Doktorlar bu konuda uyarılar yaptı. O uyarılar ekranlarınızda.
Yorgunluk bir hastalık değil. Birçok hastalıkta olabilecek bir belirti.
Son yıllarda herkesin ortak problemi yorgunluk.
Yorgunluk yaşıyor musunuz?
Evet, şu mevsimde oluyor. Yani mevsim değişikliklerinden olsa gerek. Gündüzleri sıcak oluyor, akşam soğuk oluyor. İster istemez vücutta bir kırgınlık oluyor. Sabahları da kalktığımızda ister istemez bir yorgunluk oluyor yani.
Çoğu kişi sabahları uyanmakta güçlük çekiyor. Gün boyu kendisini yorgun hissediyor.
Günümüzde belki stres hastalığında en sık gördüğümüz yorgunluk sebeplerindendir. Başka tabii birçok sebebi de var. Örneğin enfeksiyonlar, işte bilhassa viral enfeksiyonlar çok fazla böyle ateş, çok fazla ağrı sızı yapmadan aşırı yorgunluk yapabiliyor.
Uzmanlara göre yorgunluğun nedeni eğer kişi hasta değilse yoğun çalışma temposu ve stres.
Uykuyla yorgunlukların bir kısmı çözülebilir ama tamamı çözülemez. Özellikle sık gördüğümüz hani mental yorgunluk, evet. Yani işte mesela depresyonlar en sık gördüğümüz hastalıklar. Günümüzdeki ansiyete dediğimiz ya da işte panik atak, heyecan hastalıkları. Bunlar aşırı yorgunluk yapar. Bunları sırf uykuyla çözmek mümkün değil. Bunların tedavileri gerekir.
Tabii yorgunluk şikayeti mevsim geçişlerinde daha da artıyor.
Ama bunlar genellikle geçicidir. Çok önemli değildir, aşırı değildir. Yani derece olarak kendiliğinden düzelirler bunlar genellikle. Biraz dinlenmekle bunlar atlatılabilir.
Uzmanlar yorgunluğa karşı düzenli uyku ve sağlıklı beslenmeyle birlikte spor yapılmasını tavsiye ediyor.